Yeşil soğan, Washington portakal. Portakalın en iyisi bizde abla. Buyur abla, buyur. Taze salatalıklar abla. Yeşil salata, soğanın en güzeli.
Kolay gelsin Nazife Hanım.
Sağ ol. Bu Hasan Bey'in ayak izinden de bıktım. Hiç ayaklarını silmez.
Aysel, hu hu!
Gelsene buradayız. İsmail geldi. Hiç hoşlanmaz böyle şeylerden.
İyi akşamlar İsmail, hoş geldin.
Sen hoş geldin.
Biz de karşıdaki evi konuşuyorduk. Tutulmuş bugün. Belki biz tutardık.
Kaça?
Sorma, 70. Bugün gene seninkinin anlattığı yeni fıkralar var mı?
<laughs> Var ya, manyak şey!
Bak işte kamyon geldi.
Hadi çocuklar elma. Hepiniz, hepiniz.
Alın şu sandalyeleri. Tamam. Biriniz de şu rengi alın. Al bakalım. Tamam. Hadi hadi hadi. Gel, aman dikkat et ayna kırılmasın. Al bakalım sehpayı. Hadi çocuklar.
Kim tutmuş acaba?
Şu kız olabilir. Aa, bu şeye çıkan kız değil mi?
Ne?
Şeye çıkan kız canım, görmedin mi? Aa, neydi o? Dur, ya şu dilimin ucunda çıkaramıyorum bir türlü.
Ne? Reklamdaki diyeceksin.
Ha! Reklamdaki diyecektim.
O değil. Benziyor ama değil.
Aa.
Ne iş yapıyor acaba?
Sakallı sevgilisi herhalde.
Ha.
Güzel kız. Reklamdakinden daha güzel.
Şapşal seni!
Aa!
Fıkrayı unutuyorduk, hadi anlatsana.
<laughs> Manyak şey. Muhterem diye biri Sakıp amcaya telefon açmış. Yahu demiş, sen bilirsin, armutta kaç kalori vardır?
Ha.
Sakıp amca da vallahi ben bilmiyorum demiş.
Ha.
Bunun üzerine muhterem, öyleyse ben başka bir ayıya telefon açayım demiş.
<laughs> Dur dur, aslında o fıkra şöyle. Şimdi adamın biri manava gitmiş, sizde armut çeşitleri...
Ay, şu soğuklukları yapmasan olmaz mı sanki? Sus! Selam falan bir şey var mı?
<laughs> Yok.
Sen şimdi yemek de istersin.
Allah Allah! Şimdi adamın biri manava gitmiş, sizde kaç çeşit ayı var diye sormuş. Manav da ben ne bileyim demiş. İyi o zaman ben de gidip başka armuta sorayım demiş. <laughs> Yok ya.
Kız şu televizyonu aç bari.
Başlamadı, daha 10 dakikası var.
Allah'a ısmarladık. Güle güle. Allah'a ısmarladık. İyi akşamlar.
İnanç dünyasını ve uykudan önceyi sunacağız. Haberler ve hava durumu
Hadi eyvallah.
Yarın sinemaya gidecek miyiz İsmail?
Başbakan ve Anavatan Partisi Genel
Gideceğiz, gideceğiz, tamam.
Oldu, annene babana selam söyle canım.
Başkanı Turgut Özal, Halkçı Parti Genel Başkanı Turgut Cal ve Milliyetçi Demokrasi
Baş üstüne söylerim. Rüyanda beni göre mi?
Olur, görürüm.
Partisi Genel Başkanı Turgut Sunalp'in katılacakları, gazeteci Mehmet Barlas'ın yöneteceği açık oturumun ardından sürekli film Şahin Tepesi ile devam edecek olan yayınımız haberlerle sona erecek.
<laughs>
Hepinize iyi geceler diliyoruz. Hoşçakalın.
Ertesi gün yalnızdı evde. Gene kapının ardından ayrılamıyordu. Kapı çalındı. Vehbi karşısındaydı. Gözlerinin içine bakarak tepsileri almaya geldiğini söyledi. Kapıda beklemedi. İzin almadan içeri girdi. Bakışları gözlerini, saçlarını, göğüslerini dolaşarak kadının önünde durdu. Gene izin almadan, hiçbir şey söylemeden kapıyı kapattı. Tek söz etmeden kolları arasına aldı kadını. Ne oluyorsun, bırak beni demek istedi, diyemedi. Oturma odasının minderi üstünde her yanı titreyerek...